sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra Milan e Galatasaray.
Tabii önümüzdeki 2 saat hariç şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Milan, Galatasaray kafa geliyor. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Kadroda Kaka varsa maçın izlenmeye değer olacağı kesin.
Kesinlikle katılıyorum. Birçok yönden gerçek bir modern on numara örneği. Zarif oyun tarzıyla övülen ve gerçekten de elinden her iş gelen bir oyuncu.
Maça sadece onu izlemek için bile gelinir. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kurtulmayı başardı. Derin oynuyor. Başarabilir mi? Ve top sahipsiz kaldı. Top Erling Haaland'da. Bu sefer olmadı. Tehlike şimdilik geçti. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Ve şut! Gol! Milan'ın golü! Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Gol per il Milan. Ha segnato al 12° minuto, numero 17.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Neymar'da top. Şiddetli müdahale diye buna derim. Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Evet, yakalaması zor bir top oldu. İşte karşı hücum için fırsat. İleri gönderdi.
Kylian Mbappe aldı topu. Rakibini hızlıca geçti. Ayak koydu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Hedefini bulamadı. Neymar fırsat yaratabileceği toplara bayılıyor.
Galatasaray sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Erling Haaland topla buluştu. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Güzel gördü. Kaka. Kunde mücadeleden galip ayrılıyor. Foden. Doku. Kylian Mbappe aldı topu. Güzel yakaladı.
Milan geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Şimdi Neymar. Alexander Arnold. Phil Foden şimdi. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Nuno Mendes. Ronald Araujo şimdi. Jules Koundé topu aldı. Alexander Arnold. Jules Koundé de. Declan Rice şimdi aldı topu. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Gol! Kafa! Ve top dışarıda.
Galatasaray ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Marcus Rashford. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli. İşte şut! Ve doğrudan kaleciye gönderiyor.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Pas isabetsiz. Neymar takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Nuno Mendes. Doku.
Gullit. Kaka baskının sonuç vermediği isimlerden. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Ci sarà un minuto di recupero.
Neymar. Ve müdahale etmeyi başardı. Ve top uzaklarda. Şimdi Neymar. Gullit şimdi aldı. Bitirmek istiyor. Top boşta. İçeri yollu yeniden deniyorlar. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Signore e signori, vi informiamo che la radiocronaca dell'incontro è trasmessa sulle frequenze della radio ufficiale del club. Sostituzione per il Milan. Numero 24. Viene sostituito con il numero 19.
İkinci yarıya santrayla başlıyoruz.
Messi. Attenzione, una sostituzione.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Sert ve planlı bir baskı. Erling Haaland şimdi. Mbappe. Enfes bir dokunuş. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Kaka bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa
Kaleye gitti. Topu kendi kalesine gönderiyor.
gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Messi. Güzel bir top. Topla buluş şuta çeviriyor. Direkten döndü. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Çekişmeli bir ikinci yarı olmasını ümit ediyorum. İki takımın da kazanma şansı var. Akıllarında kontratak var.
Yakınında rakip yok. Ceza sahasına orta.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Ara pas geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kaleyle karşı karşıya. Şutu gönderdi. Lionel Messi, futbolla alakası olmayanların bile tanıdığı bir isim. Defansın arkasına şut mu geliyor ve vurdu. Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Çok güzel fırladı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Tehlike yaratabilir. Ani bir kontratak şansı. Daha iyi paslar gördük. Mükemmel düşündü. Kaleciyle karşı karşıya. Büyük şans. Direkten dönüyor. Hakem penaltı kararı vermiş gibi görünüyor. Evet, penaltı. Takım için 11 metreden müthiş bir fırsat. Geridelerdi. Bu öne geçme fırsatı. Ve maçı çevirmeyi başarıyorlar. Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Gol per il Galatasaray. Ha segnato al 68° minuto, numero 9. Sostituzione per il Milan. Numero 21, Kakà.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Lascia il campo per il numero 13. Attenzione, un cambio.
Galatasaray artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maçı Kylian Mbappe! Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe gol gol gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Evet, skor yeniden eşit.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Milan paslarla ilerlemeyi deniyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Alexander Arnold kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Beckenbauer faul yapıyor. Topa vurdu bile. Ousmane Dembele uzaklardan deniyor. Ah, bunu atması lazımdı.
Dembele pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Sostituzione per il Milan. Numero 4.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Viene sostituito con il numero 5, Filippo Inzaghi. Cambio di giocatore.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek...
Kafaya çıktı. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir. Güzel pas diyemiyorum. Son 5 dakikaya girdik. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Şut şansı. Gol! Top ağlarda. Ve öne geçiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Galatasaray maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizleri hala
Şansını deneyecek. Ve top boşta kalıyor. Vinicius Junior. Enfes bir hareket.
Il quarto uomo indica 6 minuti di recupero.
Vinicius Junior. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kylian Mbappe. Bruno Fernandes. Topu yolladı. Yükseklere çıkıyor. Üst direk imdada yetişiyor. Neymar. Çok güzel oynadı. Ronald Araujo ön sezilerini devreye sokuyor. Sert bir müdahale oldu. İlginç bir top geldi. Şahane bir müdahale. Maç sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe